Günaydın arkadaşlar. Hayırlı hafta pazartesi olsun. Hafta başımız. Ee, uykudan yeni uyandım. Kusura bakmayın. Hayırlı günler olsun. Ee, şimdi fazla konuşmayacağım. Sadece diyeceğim. Embesiller. Ben e, yayınımda alkol, tütün tüketmiyorum. Yarı çıplak, soytarılık yapmıyorum. Karşınıza geçip sallamıyorum. Tamam mı embesiller? Ben yayınımda hediye almıyorum. Yani yayın yapmam benim için çok önemli değil. Ee, dün iki tane kısıtlama aldım, ban yemedim. Benim ban yemem için beni şikayet ediyor en embesiller. Ben hiç sizin ne zorunuza gittiğini çok iyi biliyorum. Türk'üm, Türkçüyüm, Atatürkçüyüm. Ee, Nevşehir Hacı Bektaş Aleviyim. Tamam mı? Aleviyim. Atatürkçüyüm, Aleviyim, C H P'liyim. Evet, şimdi embesiller. Ee, istediğiniz kadar beni e, yayınımda şikayet edin. Ben e, ban yemedim. Ee, ban yemiş olsam da benim canlı yayında para kazanma gibi bir lüksüm yok. Ee, o kadar karaktersiz, şerefsiz bir insan değilim. Bu bir. Ben canlı yayın yapmazsam bana çok koymaz. Bu iki. Ee, siz istediğiniz kadar şikayetçi olun. Tamam mı? Embesiller. Beyinsiz embesiller. Tekrar diyorum. Türk'üm, Türkçüyüm, Atatürkçüyüm. Nevşehir Hacı Bey, C H P'liyim. C H P'liyim, C H P'liyim. Nevşehir Hacı Bektaş Aleviyim. Tamam mı? He, dinime gelince İslam, hamdolsun Müslümanım. Hazreti Ali Allah'ın aslanı, Peygamber Efendimizin damadı. Embesiller, bunu beyninize yazın artık. Tamam mı? Allah, Ali, Hazreti Ali Allah'ım Yüce Rabbimizin aslanı, e, Peygamber Efendimizin damadı, e, Peygamber Efendimizin kızının eşi, on bir çocuğunun babası. Heh. Ya sizin inancınız yok, Müslüman değilsiniz, Yezid'siniz. Ya da cahilsiniz. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Embesiller. Benim canlı yayınıma, kısıtıma gelse ne olur, gelmese ne olur. Ben canlı yayın yapmak zorunda değilim ki. Sonuçta ben para kazanmıyorum ki. Tamam mı? Ben kimsenin cebinde, parasında gözüm yok. O yüzden de hediye kazanma gibi de bir niyetim, bir şeyim yok. Anladınız mı? Embesiller. Tekrar ediyorum. Türk'üm, Türkçüyüm, Atatürkçüyüm. Atatürk'ümün yol, ya yolunda yürürüm, izinde yürürüm ya da yolunda ölürüm. Atatürk'ümüze hakaret edenler Atatürk'ümüzün kurduğu bir ülkeden gidin. Bu vatanımızda, bayrağımızın altında, topraklarımızda yaşamayın. Hacı Bektaşlıyım, Aleviyim, Atkan demlenecek çay.
Yani kayıttırıyor.
Hacı Bektaşlıyım, Aleviyim. Tamam mı? Ee, Ali Allah'ın aslanı, Peygamber Efendimizin de damadı. İster kabul edin, ister etmeyin. Kapış? Embesiller.